Nerede yağmurların? Gözlerin nerede? Bir dar ağacı bekliyor seni, Geleceğim dediğin yerde. Biliyorsun nefes alamadığını kafeslerde kuşların, Biliyor ve başında duruyorsun en dik yokuşların. Nerede ışığın? Fenerin nerede? Bir çift göz hâlâ bekliyor seni, Geleceğim dediğin yerde. Duymadın, işitmedin yokluğun feryadını. Nice bir vakit geçti, uzaktır bakışından. Ayrı düştün ümmetin ayazından, kışından. Nerede ateşin? Sıcak çorban nerede? Yetimler soğukta bekliyor seni, Geleceğim dediğin yerde.